Her saniyede 327 bin lira vergi ödedik. Yine yetmedi, yetiremedik. Bizim prodüksiyon ekibi yine eskiden çocukken yediğimiz altına benzeyen çikolatalardan almışlar. Gücü ona yetmiş prodüksiyon ekibinin. Bakın ben size çok ilginç bir rakam vermek istiyorum. Her 100 liralık verginin yaklaşık 19 lirası faize gidecek. Biz bu kadar vergi ödedik ama vergi affı gelir mi? Vergi affı ne zaman çıkar? Her 2 yılda, 2,5 yılda bir vergi affı getirilmiş. Ben en sonda söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Yani gerçekten daha bu vatandaş ne yapsın? Daha neyini versin? Bu uyarıyı yapmadan geçmek istemiyorum. Aslında bizi bol vergili günler bekliyor diyebiliriz. Bunu ben söylemiyorum. Bunu orta vadeli program söylüyor. Değerli arkadaşlar merhaba. Bu haftaki videomuzun konusu vergi affı gelir mi? Gelirse en yakın tarih ne zaman olur? Ne zaman çıkar? Ama tabii bu konuya geçmeden önce güncel birkaç gelişmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde bütçe verileri açıklandı. Yılın ilk 8 ayında saniyede yurttaşlar olarak 327 bin lira vergi ödedik biz. Yani 2025 yılının ilk 8 ayında her saniyede 327 bin lira vergi ödedik. Toplamda ilk 8 ayda bizden tahsil edilen vergi 6 trilyon 871 milyar lira. Biz bu kadar vergi ödedik ama yine yetmedi, yetiremedik. 907 milyar lira bütçe açığı verildi yine ilk 8 ayda. Bunun yanında ilk 8 ayda faize çok ciddi bir para harcandı merkezi yönetim bütçesinden. Faize giden para da 1 trilyon 425 milyar lira olarak gerçekleşti. Bir de geçtiğimiz günlerde orta vadeli program açıklandı. Orta vadeli programa baktığımızda bizi aslında önümüzdeki 4 yılda yani 2025 yılda dikkate alırsak 2026-28 orta vadeli program açıklandı ama biz bu yılda dikkate aldığımızda aslında bizi bol vergili günler bekliyor diyebiliriz. Çünkü orta vadeli programa göre 2025, 26, 27, 28 yıllarındaki 4 yıllık dönemde bizden tahsil edilecek vergi miktarı 58 trilyon 843 milyar lira. Yanlış duymadınız. 58 trilyon 843 milyar lira vergi ödeyeceğiz 4 yılda. Şimdi biz bu kadar vergi ödeyeceğiz ama bu 58 trilyon 843 milyar liranın yine 4 yılda 11 trilyon 178 milyar lirası faize gidecek. Bunu ben söylemiyorum. Bunu orta vadeli program söylüyor. Yani dönüp baktığımızda orta vadeli programda 2026-28 yılları 25'i de dikkate aldığımızda yani 2025, 26, 27, 28 yıllarında 4 yıllık ortalamada her 100 liralık verginin yaklaşık 19 lirası faize gidecek. Neredeyse 5'te birine tekabül ediyor. Orta vadeli programda çok daha ilginç bir durum var aslında. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Orta vadeli programa göre 2025'ten 2028'e milli gelir artışı %63.1 iken ödeyeceğimiz vergilerdeki artış %70.4 olacak. Hal böyle olunca ben de şu soruyu sormak istiyorum. Yani gerçekten daha bu vatandaş ne yapsın? Daha neyini versin? 58 trilyon vergi ödeyecek. 59 trilyon liraya yakın vergi ödeyecek. Bunun 11 trilyon lirası faize gidecek. Dar gelirliye, asgari ücretliye, tarıma, hayvancılığa değil, yatırıma değil, ihracata değil, faize gidecek. Hal böyle olunca doğal olarak bizler de yurttaşlar olarak bir temel yurttaşlık bilinci gereğince ödediğimiz verginin peşine düşmek, nerelere harcandığını sormak, sorgulamak istiyoruz. Şimdi tabii bizim prodüksiyon ekibi yine burada 58 trilyon vergi ödeyeceğimizi duyunca buraya gördüğünüz gibi eskiden çocukken yediğimiz sarı altına benzeyen çikolatalardan almışlar. Gücü ona yetmiş prodüksiyon ekibinin. Ama orta vadeli programa baktığımızda bizim yurttaş olarak gücümüz 58 trilyonun üzerinde bir vergi ödemeye yetecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi gelelim videomuzun asıl konusu olan vergi affı çıkar mı? Aslında daha doğrusu kamuoyundaki soru vergi affı çıkar mı değil. Vergi affı ne zaman çıkar? Yani toplum aslında bu anlamda kamuoyu vergi affı çıkacağı konusunda hemfikir, sadece ne zaman çıkacağı konusunda bir uzlaşma sağlanamamış görünüyor gördüğümüz kadarıyla. Tabii şimdi vergi affı dediğimiz şey aslında halk arasında vergi affı olarak bilinen ama teknik olarak matrah arttırımı ve yeniden yapılandırma olarak bildiğimiz af kanunudur bunlar temelde. Şimdi vergi affını çıkar mı ya da vergi affı ne zaman çıkar sorularına geçmeden önce şunu söyleyeyim. Toplumda, kamuoyunda böyle bir vergi affı beklentisinin oluşması boşuna değil. Neden boşuna değil? Mevcut iktidarın yaklaşık 23-24 yıllık iktidarında neredeyse onun üzerinde vergi affı kanunu uygulandı. Doğal olarak baktığımızda neredeyse ortalama her 2 yılda, 2,5 yılda bir vergi affı getirilmiş. Toplumda doğal olarak bunun neticesinde 2 yılda, 2,5 yılda bir vergi affına alışmış olduğundan mütevellit bir vergi affı beklentisi içerisine giriyor. Ancak Maliye Bakanlığı'nın özellikle 17 Nisan 2025 tarihinde yaptığı basın açıklamasında gördüğümüz kadarıyla bu vergi affının asla böyle bir hazırlığın olmadığı, böyle bir çalışmanın olmadığı, o dönem için basındaki haberlerin gerçeği yansıtmadığını kesin bir dille ifade ettiler. Ettiler ama şimdi dönüp baktığımızda daha önceki Maliye Bakanları ne zaman bu son vergi affı demişlerse, ne zaman bir daha vergi affı çıkmaz demişlerse bu açıklamalarından 6 ay, bilemediniz 1 yıl sonra vergi affı çıkmış bu ülkede. Şimdi bu doneleri aldıktan sonra bunun yanında bugüne kadar 2 yılda, 2,5 yılda bir vergi affının çıktığı gerçeğini de bir kenarda tuttuğumuzda gelelim vergi affı çıkar mı, çıkarsa ne zaman çıkar? Değerli arkadaşlar, bir vergi affının çıkması Türkiye'de iki teknik bir de siyasi sebebe bağlıdır.
Şimdi teknik sebeplerden birincisi şudur. Hazinenin, bütçenin paraya olan ihtiyacını hızlı karşılayabilmek için matrah arttırımı yoluyla hazineye nakit sağlamak. Bu birinci neden. Birinci neden de gördüğümüz kadarıyla bütçedeki açıkları, denk bütçeye ulaşamamayı, faize giden paraları da biraz önce söyledim girizgahta. Bunları gördüğümüzde aslında evet maliyenin, daha doğrusu bütçenin buna ihtiyacı var. Yani birinci teknik sebep aslında bu anlamda olgunlaşmış görünüyor. İkinci teknik sebep ise tahsilat tahakkuk oranlarının düşmesi. Bu düşme aslında ikinci teknik sebebin olgunlaşmasının önünü açmakta. Ama şunu belirteyim. 2016 yılından itibaren %80'ler, %82'ler civarında olan vergideki tahsilat tahakkuk oranları 2024 yılında %88.8 ile son 10 yılın en üst seviyesinde. Yani aslında ikinci teknik sebep bu anlamda olgunlaşmış görünmüyor. Tahsilat tahakkuk oranları 10 yılın en yüksek seviyesinde. Gelelim siyasi sebebe. Şimdi bu iki teknik sebebi söyledik. Bu teknik sebeplerden bir tanesi halihazırda ihtiyacın olduğunu gösteriyor. Siyasi sebep, bana sorarsanız bir vergi affının, Türkiye'de özellikle vergi affının ihdas edilmesinde, bu kanunun çıkarılmasında siyasi sebep daha baskın bir sebeptir. Onu da hepiniz tahmin etmişsinizdir ki bir seçim ya da bir erken seçim. Şimdi siyasi sebep tarafı bir seçimle alakalı. Çünkü daha önceki tecrübelerimizden hareketle şunu söyleyebiliriz. Bir erken seçim olduğunda ya da bir erken seçimi kararı alındığında aslında vergi aflarını hep gördük. Daha doğrusu bir vergi affı varsa peşinden bir erken seçime gidildiğini ya da bir seçim havasına girildiğini görüyoruz. O yüzden siyasi etkenin temelde bir seçim olduğunu söylemekte yarar var. Bana sorarsanız ben en sonda söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. 2026 Mayıs'ından önce bir vergi affının çıkma ihtimalinin olduğunu sanmıyorum. Buna ihtimal vermiyorum. Çünkü halihazırdaki veriler bize bunu gösteriyor. Ama 2026 Mayıs'ından sonra eğer bir seçim havasına girilirse, yani biraz önce söylediğim iki teknik sebepten zaten bir tanesi hali hazırda mevcut. Diğeri mevcut olmasa bile siyasi sebep olan seçim havası, seçim şartlarının olgunlaşması ortaya çıkarsa vergi affı bana sorarsanız kaçınılmaz hale gelecektir. Ama tekrar edeyim, 2026 Mayıs'ından önce bir vergi affının çıkmasını muhtemel görmüyorum. Onu da söylemiş olayım. Bununla birlikte ve daha önceki vergi aflarında şunu gördük biz hep. Buna yine tecrübe ettik. Toplum olarak da tecrübe ettik. Daha önceki vergi aflarında hep şöyle oldu. Vergi incelemeleri ciddi şekilde arttırıldı. Mükellef üzerindeki baskı arttırıldı bu anlamda. Yani Maliye Bakanlığı mükellefin ensesindeydi ve bu arttırılan incelemelerle daha sonra vergi affıyla affa olan başvuruda ne yapıldı? Bu baskıyla arttırıldı. Özellikle matrah arttırımı tarafında. Ayrıca şunu da belirtmek gerekir. Yani bu kadar artan vergi incelemesi, bu kadar artan vergi denetimleri de vatandaşlarda, mükelleflerde şu hissiyatı yaratıyor.
Yani bir an önce bir af gelse de bir matrah arttırımında bulunsak, en azından 5 yıllık incelemeden kurtulsak gibi bir algı da yaratıyor. Onu da söylemek gerekir. Bakın ben size çok ilginç bir rakam vermek istiyorum. Neden bu rakamı paylaşacağım sizinle? Bakın şimdi 2021, 22, 23 yıllarında Vergi Denetim Kurulu'nun denetim sonuçlarına göre yapılan inceleme ve denetimlerdeki matrah farkları yaklaşık 50 milyar civarında. 50 milyar civarındayken 2024 yılında bu matrah farkı 176 milyar liraya çıkmış. 2025 yılının ilk 8 ayında denetim sonuçlarına göre bulunan matrah farkı 328 milyar liraya çıkmış. Yani 50 milyar liradan nerelere gelmişiz? Bu da şu demek, evet denetimler, incelemeler çok yoğun şekilde devam ediyor. Bu matrah farkının bu kadar yükselmiş olması bu incelemelerin sonucunda ortaya çıkan bir tutar aslında. Evet, mükelleflerin ensesinde maliye ama bu kadar artan incelemeler sanki daha sonra gelecek bir vergi affının habercisi midir? Daha önceki tecrübelerden genelde bir habercisi olduğunu gördük. Şunu söylemek gerekir tabii. Sayın Mehmet Şimşek'in attığı 10 tweetten neredeyse 4-5 tanesi vergi denetimi, vergi incelemeleri ve bunların sonuçlarına yönelik. Yani bu tweetlerle aslında bu tutarlar da dönüp baktığımızda birbiriyle uyumlu. Ama vatandaş bu ekonomik durgunlukta, bu enflasyonda ve gelinen bu noktada hem de bu alışkanlıkla, yani 2 yılda 2,5 yılda bir vergi affından dolayı toplum, kamuoyu bu beklenti içine çoktan girmiş durumda. Ama ben buradan şunu naçizane bir yurttaş olarak da söylemek istiyorum. Daha doğrusu bu uyarıyı yapmadan geçmek istemiyorum. Daha önceki vergi afları hep bir önceki vergi affının kopyasının aynısı oldu. Yani kopyala yapıştır yöntemiyle bir sonraki vergi affı kanunu çıkarıldı. Buradan şunu söyleyeyim. Daha önce özellikle stok affı, ortaklardan alacaklar gibi unsurlar yüzünden Hazine ve Maliye Bakanlığı, devletin bütçesi daha çok kayba uğradı, daha çok zarara uğradı. Toplum içerisinde mükellefler arasında usulsüzlüklere sebep oldu ve rekabet eşitsizliğini arttırdı. Buradan uyarmış olayım. Matrah arttırımı tamam, yeniden yapılandırma tamam ama stok affı ve ortaklardan alacaklar gibi unsurlar usulsüzlüğe sebep olmakta, maliyeyi kayba uğratmakta ve rekabet eşitsizliğini arttırmaktadır. Bu şerhimi de buradan düşmüş olayım. Şimdi bunun yanında tabii bir de vergi affından faydalanamayacak olan bir kesim var. Takdir edersiniz ki. Şöyle ki o kesim de kümesteki kazlar dediğimiz maaşı daha eline geçmeden kaynağında kesilen milyonlarca işçi, emekçi. Ben hep şunu soruyorum, buradan da sormak istiyorum. Yani siz hiç maaşı kaynağında kesilen bir çalışanın vergi affından faydalandığını gördünüz mü? Göremezsiniz çünkü zaten böyle bir imkanı yok. Böyle bir aftan faydalanma imkanı maalesef kalmıyor. Maaşı daha eline geçmeden kaynağında kesiliyor. Ve şunu da söylemek gerekir bu vergi aflarını söylerken. Vergi afları vergisini düzenli ödeyen mükelleflere vergi yükü olarak her zaman geri döner. Bu da bir gerçektir.